Herkese selamlar canlar. Slot Ozi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört bin üç yüz T L'lik kasayla yavrum neredeyiz? Sweet Bonanza bindeyiz. Neden buradayız? Tabii ki de bin X avı için. Bugün var ya dalından koparırmış gibi cumburlop aşağı doğru çekeceğiz böyle. Kaçarı yok. Şansımız yaver giderse şimdiden herkese keyifli seyirler diliyorum. Umarım istediğimiz gibi güzel bir kasa katılım yapabiliriz. Oynadığım, önerdiğim güvenilir siteler yorumlar kısmında dostlar. Oradaki linkte Telegram grubumuz da mevcut. Oraya katılmayı unutmayın. Sohbet muhabbet için herkesi bekliyorum. otuz yedi x'li harika bir başlangıç. Daha ilk bonustan kendisini çıkardı. Bundan sonrası full kar yazacak. Bize fazlası lazım. Buraları boş geçme. Ne diyor? Son spin mi? Son spin. yüz otuz dört T L kar. Bereket versin. Bereket versin. Bu devirde iyi para mı? Çok da iyi para değil. Kahve parası. Geldik. Premium'dayız. Şimdi burası Chocomello. Asıl olayı belirleyecek detay sanırım burası olacak ama. Ne diyor, ne diyor, ne diyor? Baba bu kadar kötü bir bonus olamaz ya. Yani çarpanlar düşük, line yok. Spin bitti. Şuraya bak. <laughs> Baba Tuğçe Kandemir'in Ah Ellerim Kırılaydı şarkısı var. Bildiniz mi onu? Ah ellerim kırılaydı da şu bonus almasaydım ya. Biz normal bonustan devam. Bugün hiç farm alanı yok, değil, yok yani böyle. Uzak dursun. Farm istemiyorum bugün. Bugün sattalım günü. İyi gider, iyi gider, güzel. Ama normal bonustaki çarpanlar bile daha iyi lan sanki. Buraya bak. O ne ya? Ver buraya. Ver buraya çarpanı. Ya buranın hakkı iki x değildi ya. Neyse. Daha yeni başladık. Çok zorlamayacağım. Çok zorlamayacağım. İlla ki bir yerde kendine gelir. Haddini aşmaz. O çarpanları verir. Bah.
Çarpanların güzelliği şaka mı lan? Ama line yok. Okey, bu da zarar yazmadı. bin altı yüzden alacağım. iki bine düşecek şekilde. Vay be baba, ne diyor? Şimdi girelim şöyle bir. Burayı uzatsana ya. Uzatma ver be. Oha. Yalnız bir şey diyeyim mi? Premium bonus gibi çarpanlar atıyor ha. Farkında mısın? Şuraya baksana. yirmi yirmi beş. O da olur. Bilmiyorum şu an kandırıyor mu ne yapıyor da. Şu an elim niyeyse hiç premium bonusa gitmek istemiyor. Aa, burası zarar yazdı ama. Burası zarar yazdı. Bir daha premium deneyeceğim. Premium'da çünkü bin x'ler biliyorsunuz çok daha fazla. Onu görmek istiyorum ya. Ne oluyor? Alo. Alo. Oğlum ne yapıyor bu ya? Nasıl burası? Nasıl burası? Chat. Sensational diyor. iki yüz elli lira. Ey Allah'ım delireceğim ya. <laughs> Normal bonus bu sefer de iyi verirse daha premium almayacağım. E hadi. E hadi. Atacaksın mı artık? Aa, şaka gibi.
Kısa süreli baygınlığın ardından tekrar sizlerleyim. Bu kadar berbat bir ödeme baba. Görmedim desem yeridir de. Olayım mı lan burası? He? Yok yok değil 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 değil. Olayım değil. Her ne kadar sövsem de hakaret etsem bir premium bonus ayrı ya. Son bir şans da zaten başka bir şans yok. Bitti. beş dakikada erittik kasayı. Şekerim. Hadi güzelim. Saçma sapan hareketler yapma. Line mi yapıyorsun? Çarpan mı atıyorsun? Kendine gel. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin ya. Ulan geldi bir de kaçtı. Aa, kafayı yiyeceğim. Of. Baba kelimeler kıyafetsiz. Kelimeler kıyafetsiz. Ne yapacağız? Son bir şans, o da bu var. Burada da girmezse hiçbir işe yaramaz. Abi onu kaçırmamamız lazımdı ya. Ya bir de premium semboller vardı ekranda. Birkaç bir şey patlasa çok iyi olacaktı be. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Ben videoyu burada keseyim. Eğer bonusa girerse tekrar kayda girerim dostlar. Buraya kadar geldiysen bir abonelik, bir beğeni sana yazar. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.